Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kasabada gökyüzüne bakmayı çok seven bir kız varmış. Adı Lila'ymış. Her gece penceresinden yıldızlara bakar, kendi kendine dermiş ki, bir gün ben de yıldızlara dokunacağım. Bir sabah Lila'nın bahçesinde kocaman parlak bir şey varmış. Yanına koşmuş. Minicik bir roket. Kapısında da bir not varmış. Cesur kalpli bir çocuk için yıldızlara gidiş bileti. Lila heyecanla zıplamış. Uzay kıyafetini giymiş ve hazırım demiş. Roket saymaya başlamış. Beş, dört, üç, iki, bir. Gökyüzü bir anda mavi olmaktan çıkmış, siyaha dönüşmüş. Etrafında binlerce yıldız yanıp sönüyormuş. Lila camdan dışarı bakarken şaşkınlıkla gülümsemiş. Hepsi sanki bana göz kırpıyor. Bir süre sonra roketi küçük bir gezegenin üstüne inmiş. Yerde rengarenk taşlar, gökyüzünde mor bulutlar varmış. Karşısına da minik bir yaratık çıkmış. Ben Zupi, gezegenimize hoş geldin Lila. Lila sevinmiş. Merhaba Zupi, burada hiç karanlık yok demiş. Zupi gülümsemiş. <laughs> Çünkü biz ışığı paylaşmayı seviyoruz. Her yıldız ışığını biraz verir, böylece hiçbiri sönmez. Lila düşünmüş. Demek ki paylaşmak parlamanın sırrıymış. Zupi, Lila'ya minik bir yıldız taşı vermiş. Bunu dünyana götür, orayı da aydınlatsın. Lila roketine binmiş, vedalaşmış ve yavaşça dünyaya dönmüş. Evine geldiğinde o yıldız taşını odasına koymuş. O günden sonra ne zaman biri üzülse Lila taşın ışığını onlarla paylaşmış. Ve her gece gökyüzüne bakıp fısıldamış. Işığımı paylaştıkça parlıyorum.